Baba. Baba. Mavi. Bu da şık mavi.
Evet.
Yani aynı.
Evet.
Baba buraya kalp yazmışlar.
Kalp mi yapmışlar oraya?
Bak.
Evet.
Bak orayı boyamışlar yani ben.
Evet ya.
Niye boyamışlar? Aslında ben oraya küçükken boyamıyordum.
Hadi çık hadi.
Yıldız, yıldız, yıldız.
Evet. Bak burada misafirimiz var.
Evet.
Gördün mü İlkem?
Evet.
Bak güneşte uyuyor. Ya.
Gözlerini açabiliyor.
Açabiliyor mu gözlerini?
Evet.
Bak.
Ağzında tükürük mü var ya?
Ağzında ne var?
Şurada bir şey yok.
He. Hasta olabilir mi acaba?
Ayağına basmayacağım.
Evet, basma ayağına. Tamam, onu rahatsız etmeden oynayalım.
Basarsa
Tamam mı? O da böyle dinlensin burada. Şu sopayı da alalım. Çocuklar gelip vurabilir. Heh.
kulağına hareket ediyor.
Evet.
<laughs> Ah, burada yemekler var ya.
Yorulmuş. Tamam. Hadi kay bakalım.
Yemekler var burada.
Tamam, o başka çocuklarındır aşkım onlar. Geliyor musun?
Bak.
Ne var orada?
Yemek.
Yelek mi?
Yemek yemek.
Yemek var. He, tamam, çocuklar bırakmıştır oraya.
Çöpe atın çöpe çöp.
Evet.
Aa!
Oradaki yemekleri nereye atmaları gerekiyor?
Çöp.
Çöpe, değil mi? Yere yemek falan atmıyoruz.
Oraya da koyuyordu.
Evet, oraya da koymuyoruz. Yasak çünkü. Nereden kayacaksın?
Buradan.
Bekle, geliyorum.
Burada.
Kaydın mı? <laughs> Oradan da çıkabilirsin.
Kaydıraktan çıkabiliyordum ama.
Ama kaydıraktan çıkamayız. Değil mi?
Hayır. Anne uzakta otururken çıkabiliyordum diyor.
He.
Yani ben, ben buradan çıkamam ki.
Ha, bak çıktın işte.
Ay.
İstiyorsan yuvarlaktan da kayabilirsin İlkem.
Tamam iniyorum ben. Baba sen burada dur. Sonra e, ben oradan kaçacağım. Ben de seni burada bekliyordum de, tamam mı?
Tamam. Hadi İlkem. Yuvarlaktan kay bakalım.
Burada.
Aa, buradan mı kayıyorsun? Hoppala.
Burada. Baba buraya küçük atmışlar.
Evet. Çöp atmışlar.
Yere atılmaz çöp çöp. Daha dün biz buraya gitmiştik.
Evet. Hamur oynadınız değil mi?
Öğretmenimizi göstermiş. Bak orada yazıyor.
Evet.
Uy, bak. Kafası hareket ediyor.
İstiyorsan salıncaklarda da sallayabilirim seni.
Tamam.
Sallayayım mı?
Hangisini salla düşünüyorum. Hmm, mordan mı yapsam yeşilden mi?
İlkem şöyle iki taraflı ikisine de böyle şey yapsana.